Sesli Köşe. yirmi altı Şubat iki bin yirmi bir Cumhuriyet Gazetesi Zafer Arapkirli. Yetti Gari. Public Relations bu işten anlayan anlamayan herkesin diline pelesenk ettiği bir zanaat ve uğraş dalı. Kimileri bir sanat olarak bile görüyor bunu. Kamu ya da halkla ilişkiler. Mesajınızı topluma en doğru, en kısa yoldan, en etkili ve kalıcı biçimde aktarabilme sanatı diyebiliriz. Çarşamba günü Türkiye'nin başkentinde A K P isminde bir siyasi teşekkül, bir P R felaketi ve P R rezaleti nasıl hazırlanır ve icra edilir başlıklı bir belgesel çekip dünyaya yaydı. O kadar ki dünya çapında bu konuda bundan sonra kitap ya da tez yazacak olanlar bu belgeselden büyük ölçüde ilham alabilirler. A K P Genel Başkanı günler öncesinden halka, kongremizde iki bin yirmi üç manifestosu niteliğinde çok önemli bir konuşma yapacağım. Yeni bir vizyon açıklaması olacak. Meraklanın, beklenin mealinde bir mesaj verdi. Tabii vaatte bulundu, yerine getiremedi. Boş bir konuşma yaptı. Sana ne, bize ne bundan, kendi sorunu daha fazla oy yitirir diyebilirsiniz. Ama mesele o kadar basit değil. Bu beklentiyi yaratan, bu ön duyuruyu reklamı yapan siyasetçi aynı zamanda bu ülkenin en üst düzey yöneticisi ise on milyonlarca insan o siyasetçinin ağzından sorunlarına biraz olsun çözüm duymayı bekliyorlarsa, mesele sadece partinin ve liderinin sorunu olmaktan ibaret değildir. Ülkenin itibarı ve güvenilirliği de beraberinde zarar görür, yıpranır. Ekonomiden sosyal sorunlara, iç siyasetten demokrasi sorunlarına, hukuktan dış politikaya kadar pek çok alanda hiçbir yeni şey söylemeyip hiçbir vizyon ortaya koyamayan bir liderin aynı zamanda bu ülkenin lideri olduğu hatırlanırsa geleceğe dönük umutlarımız da zedelenir. Dışarıda da bu ülkeyle ilgili olumlu ve olumsuz niyetleri ve planları da paralel olarak etkiler. Zaten yazboz tahtasına dönüşmüş ekonomi yönetiminin kayıplarına paralel olarak uluslararası piyasalara verilen olumsuz sinyaller, insan hakları alanında verilen utanç verici fotoğraf, kelimenin tam anlamıyla tüy dikmişse. A K P'nin ve liderliğinin yaptığı ikinci önemli P R hatası, daha doğrusu altına imza attığı felaket ve rezalet de kongrede sergilenen manzaraydı. Virüsün her geçen gün daha fazla can aldığı, vaka sayılarının arttığı, milyonlarca insanın pandemi koşulları nedeniyle evine ekmek götüremediği, hastanelerde sağlık emekçilerinin kan ter içinde hastalıkla savaştığı ve canlarını verdiği, seksen üç milyonun topluca bir sürü şeyini erteleyip yaşamlarından fedakarlıklar yaptığı bir ortamda lebalep kalabalıkları toplayıp coşturmak milletle alay etmektir. Bu olay artık bir P R felaketi ve rezaletinin de önüne geçmiştir.
Senin İçişleri Bakanın kalkıp üç yüz kişiden fazla insan kongrelerde bir araya gelemez. Nikahlar, düğünler, cenazeler yirmi beşten fazla insanla yapılamaz içerikli genelgeler yayımlayacak. Senin Sağlık Bakanın kalkıp maske, mesafe ve temizliğe riayet etmiyorsunuz diye kendi başarısızlığını örtmeye yönelik açıklamalar yapacak. Ama sen binlerce insanı üst üste adeta yığarak büyük bir rezaleti televizyon ekranlarından adeta milletin geri kalan kısmına nanik yaparak sergileyeceksin. Bununla da iftihar edeceksin. Kendi siyasi hareketinin ihtişamlı ve büyük bir siyasi gösteri yaptığı görüntüsü için ağır bir sorumsuzlukla adeta virüse bayram ettireceksin. Kim bilir kaç cana mal olacak bir utanmazlığa ve sorumsuzluğa imza atacaksın. Bundan daha büyük bir P R felaketi düşünülebilir mi? Dün muhalefetten bir siyasetçinin şu lafı ettiğini duydum. Bu millet susuyorsa asaletindendir. Hayır efendim, bu işin asaletle falan izah edilebilecek bir tarafı yoktur. Bu millet susuyorsa sindirilmişliğinden ve korkutulduğundandır. Ağzını açanın tepesine devletin tüm gücüyle balyoz gibi inme tehdidindendir. Bu korkuyu kırmak, bu tehdidi geri püskürtmek, her alanda örgütlü biçimde sesimize duyurmanın yollarını bulmak ve hayata geçirmek bu işin tek panzehiridir. Anayasa ve yasalardan kaynaklanan tüm haklarımızı kullanarak örgütlenip yüksek sesle her yerde, fabrikada, tarlada, iş yerinde, medyada, çarşıda, pazarda, meydanda haykırmalıyız. Bıktık sizden, bıktık bu sorumsuzluklarınızdan, bıktık halkın canını da özgürlüklerini de her türlü hakkını da yok sayan hoyratlıklarınızdan, vicdansızlıklarınızdan, bıktık sizin bu faşizan ve ceberut tavrınızdan diye bas bas bağırmalıyız. Ve bir yandan da bir dahaki seçimde tüm bunların faturasını bu küstah ve kibirli iktidar sahiplerine ödetmek için örgütlenmeliyiz. Sendikal hareketi ve demokrasiden yana tüm muhalif partilerin örgütlülüğünü güçlendirmek için hadi kalkın ayağa. Başka çare yok. Bu bedeli insan canına zerre kadar kıymet vermeyenlere ödetmeliyiz. Çünkü yetti gari. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.